Şimdi Bosna Hersek'e, Balkanlara geldiğiniz zaman etkili yerleri gezeceksiniz. Hiç sıkıntı yok. Böreğinizi yiyeceksiniz. İşte cevapi köftenizi yiyeceksiniz ama atlamamanız gereken şöyle bir şey var. Yol kenarında, özellikle Ferhadiye Caddesi'nde şöyle göreceğiniz yerde böyle bir kan lekeleri gibi bir şey görürseniz bu Saraybosna gülleri, yani Bosna gülleri diye geçiyor. 92 yılında bir barış mitinginde öldürülen üniversite öğrencisinden sonra çıkan savaşta binlerce top mermisi, binlerce böyle silah mermi atıldı ve her tarafta bu Bosna Hersek'te bu kurşunların, bu şeylerin izlerine denk gelebilirsiniz, karşılaşabilirsiniz. O nedenle geldiğiniz zaman, yürüdüğünüz zaman bu güller, bu havan topu şeklinde gördüğünüz kırmızı lekeler, yani Saraybosna, Bosna gülü diye geçiyor. Bunu da böyle görmemezlikten gelmeyin. Bunun biraz farkına varın diye bu videoyu da çektim. Bilginiz olsun. Kameraman şimdi yaklaşır mısın lütfen? Havan mermisi gibi yapmışlar ama kırmızıya boyadıkları için ve düştüğü anda böyle bir leke bıraktığı için bu simgeler Bosna sokaklarında çok ama çok önemli. Dikkatinizi çekmek istedim. Bosna sokaklarında yürümemize devam ediyoruz. Valla kadından o yün çorapları alırdım ama abi nerede giyeceğim? Bir de benim ayak huylanır ya, ama onu giy abi, ayak üşüme diye bir şey kalmaz. Sırf örme, yün, eskiler iyi bilir. Gelirseniz bu teyzeden yün çorap alın Türkiye'ye dönecek olursanız. Hadi bakalım. Şimdi o Sebil'in tam böyle çaprazında hafif böyle bir tatlı bir yokuş var. Kilolular için çok sert bir yokuş ama zayıflar için tatlı bir yokuş, mini bir yokuş. Emlakçılar mini hafif bir yokuş der. Emlakçılar, ah o emlakçılar. Deniz görünüyor diyor. Nerede diyorsun Deniz? Abi tuvalet camının açık karşıda görünüyor diyor. Ben böyle ülkede yaşadım ya. Bak, bu nedir ya? Her neyse abi savaş yıllarında liderlik yapan Bosnalılara, aynı zamanda bağımsız cumhurbaşkanı olan Ali İzzet Begoviç'in şehitliği var. Yani mezarın olduğu yer var. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Rüzgar bizi savurmazsa tabi. Yavaş yavaş çıkıyoruz oraya. Kameraman. Çok kilo aldık kameraman. Çok.
Görevli şu anda Ali İzzetbegoviç'in mezarının önündeyiz. Fazla böyle mezarlıkta da yüksek sesle konuşmak istemiyorum. Müslüman Türk 1503 kişinin şehit olduğunu, işte burada Osmanlı savaştan kalan Türklerin de şehitlerin olduğunu ve Bosnalıların bir sembol olarak zambak olduğunu söylüyor ve burada kim fotoğraf çekinirse çekinsin herkes adam geçiyor. Her fotoğrafta böyle bir poz veriyor. Bu önemli bir ayrıntı. Bir de şunu da söyleyeyim. Ali İzzetbegoviç kesinlikle öyle bir protokol vari bir şey istememiş. Beni şehitlerin arasına gömün diye bir vasiyeti varmış. O nedenle böyle şehitler arasında yerini alıyor ama galiba daha sonrasında şehitler arasında da böyle mini bir böyle bir bölme yapmışlar. Onu ayırmışlar. Sebil'in oraya geldiğiniz zaman yukarıya burası çok yakın. Yaklaşık bir 5 dakikada kilolu değilseniz çok rahat bir şekilde gelirsiniz. Biz burada Fatiha'mızı okuyup Bosna Hersek Saraybosna'da gezmek.
So Sarajevo is officier, commandant.
Kumandan, okey. No Müslüman.
Yes, Muslim.
Ha, yes Müslüman. Ha, okey.
Muslim, also veteran.
Şimdi o zambakları falan anlatmıştım ya, onu böyle mezar taşında göstermek istiyorum. Adamın söylediği şey mezar taşlarında zambak var. Bu Bosnalı yani ama Müslüman. Bosnalı Müslümanların kabri. Biraz yakına gel kamera. Burada bir tane Türk var. Türk'te herhangi bir zambak yok. Türk mezarlığı var. Ay yıldız var. Ama herhangi bir şey yok. Adam o zambakların sembolü diye onu anlatmaya çalıştı. Geldiğiniz zaman size bu şekilde böyle bir ayrım yapabilirsiniz. Bilginiz olsun. Saraybosna'da gezmeye devam ediyoruz.
Lila.
Alalım. Şurada da bir tane o zambakları söylemiştim. Eğer şu böyle bir siyahlık varsa da o bir polis olduğunun göstergesi. Ayrımı bu şekilde yapabilirsiniz. Aşağıya Sebil'e doğru yolumuza devam ediyoruz. İzzet Begoviç, Aliye İzzet Aliya İzzet Begoviç'in mezarını ziyaret ettikten sonra normal yoldan inmeyip böyle biraz ara sokaklardan gelirseniz şu yukarıda böyle Saraybosna'ya yukarıdan bakan güzel sokaklardan geçebilirsiniz. Sokaklar çok temiz, öyle bir tehlike vari herhangi bir durum yok. Nacizane tavsiye ederim. Farklı sokaklardan gelmeniz sizi mutlu edecektir. İnmemize yokuştan devam ediyoruz.
Şimdi Saraybosna'da farklı bir gündeyiz ama biz bugün öyle herkesin bildiği gibi illa börek börek artık kabızlık konumuna geldik. Şimdi Bosna Hersek'in Saraybosna'nın mutfağında farklı yemek olarak neler var onları yiyeceğiz ve burada çok popüler bir çorba var. Begova diye geçiyor. Şimdi hemen onu söyledik, onun tadına bakacağım. Sonra az az Bosna Hersek mutfağında hangi yemekler var hepsini size göstermeye çalışacağım. Farklı bir lezzetler yok. Aynı lezzetler. Mesela bu şehriyeli tavuk çorbası gibi düşünebilirsiniz. Hemen tadına bakıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Aslında var ya, sağlıklı bir çorba da damağımıza biraz uygun değil. Bezelye, havuç, içine bamya da var. Bezelye, havuç, tavuk, büyük ihtimal tavuk suyunda yapılmış ve içerisinde böyle tane tane bamyayı da görebilirsiniz. Begova çorbası diye geçiyor. Her yerde bulamayabilirsiniz ama böyle lokal food yazanlarda böyle ben bir esnaf lokantası gibi bir yer buldum. Orada sabah sabah bu çorbanın tadına bakıyoruz. Hersek'e gelmenizi veya Bosna Hersek'teki fotoğrafları, videoları görüp etkilendiğiniz bu çarşının yaptırılmasını sağlayan kişi Gazi Hüsrev Paşa. Ve onun anıtına Mimar Sinan'a Gazi Hüsrev Paşa burada bir cami yaptırıyor. Bu Mimar Sinan'da da Allah nasıl bir ömür, nasıl bir şey vermiş arkadaş. Allah bin kere razı olsun. Yani her tarafta adamın eseri var. Yani şöyle bir şey düşünüyorum. O dönemin paşaları canı sıkılan işte Mimar Sinan gel ben sana bir cami yaptırayım demiş gibi düşünüyorum. Abi nereye gidersen Mimar Sinan eserinde. Bu çok büyük bir olay. Yani dalga malga geçmiyorum. Ciddi bir şey anlatıyorum. Bu cami ama normalde siz geldiğiniz zaman bu camiye girmek ücretli. Ama namaz vaktinde gelirseniz adamlar bizim Türk olduğumuzu anladı.
Yani namaz vaktine gelirseniz görebilirsiniz dedi. Şimdi biletliymiş. Bilginiz olsun. Namaz vaktinde gelip caminin içeriğini görebilirsiniz. Daha namaza var. Biz şimdi biraz bir de şurada bir saat var. O saati göreceğiz. Sonra gideceğimiz yerler var. Ama burayı da bu caminin içinde size göstermek istiyorum. Hadi bakalım. Mimar Sinan'ı seviyoruz. Caminin içerisinde de insanlar olduğu için fazla rahatsız etmek istemedim. Caminin içerisinde gördünüz. Türkiye'deki çoğu Mimar Sinan Camisi'nde gördüğümüz gibi kubbeler, aynı şekilde camlar, caminin önündeki şadırvan hepsi birebir benzeyen bir şey. Geldiğiniz zaman bir turist olarak ücret ödemenizi istemem. Bir namaz vaktini denk getirirseniz kadınlar da içeriye girebiliyor, erkekler de içeriye girebiliyor. Saraybosna'da gezmemize devam ediyoruz. Vallahi bunun adını bilmiyorum. Fotoğraflarda hep böyle bir şey var. İçi galiba hamur olabilir. Oğlum işkembe lan bu. Vallahi işkembe. Oo. Abi bildiğimiz karın işkembesini büyük büyük doğrayıp çorba haline getirmişler. Yani sakatat sevenler için, işkembe sevenler için kaçırılmayacak bir fırsat. Ama mutlaka bence geldiğiniz zaman bundan yiyin. Eğer sakatat ve işkembe seviyorsanız. Ben fazla zorlamayacağım çünkü karşımda Adanalı var, benim gözümün içine bakıyor. Sen yeme ben yiyeyim diye, sen yeme ben yiyeyim diye. Ama ben biraz suyuna banacağım, biraz sirke atam mı içine? İşkembe bizim ana sanat dalımız. Adanalı'nın yanında duran ya huyundan ya suyundan direkt. Bakın şimdi o turistler giriyor, bakın onlar ücretli giriyorlar. Siz namaz vaktini denk getirirseniz içeri ücretsiz görebilirsiniz. Böyle bir uygulama niye var bilmiyorum. Yani turist olarak başka yerlerde bana da böyle bir şey davranılsa zoruma gider mi? Gider. Sultanahmet Camii'ne geliyorsunuz parayla, bilmiyorum. Kafamda deli sorular. Yetkililer bunu düşünsün. Ben gidiyorum.
5 yıl ya. Baya 10 yıl falan olmuştur kadın budu köfte yemeyeli. Zaten hep dışarıdaydık. Türkiye'de denk gelmedi vesaire. Konya'da da pek yapılan bir şey değil. Burada köfte diye geçiyor ama kadın budu köftedir diye düşünüyorum. Böyle bir erişte yoğurtla. Bunu da böyle biraz farklı bir yemek olarak diye değil, canımın çektiği için aldım. Ama Bosna Hersek'te de buna köfte diye böyle sipariş verebilirsiniz. Şimdi hemen şu kadın budu köftenin tadına bakalım.
Vidimo se, braćo, čao, ovaj, man, čao, čao, čao.
Olduğundan mıdır nedir? Abi yoğurtları, o böreğin üzerine attıkları yoğurt, bu yoğurt inanılmaz güzel. Böyle çırpıyorlar mı veyahut da ne yapıyorlar bilmiyorum ama makarnayı, yanındaki makarnayı biraz beğenemedim.
Nikada galanti, znaš da ja ne pripadam ovom taku.
Ama yoğurt ve köfte inanılmaz.
Prozivanja.
Bir de şu yanında bağırarak konuşan adam olmasa her şey çok iyi olacak.
Mi smo naši. I mene vidi, ba ne moraš mene čekati.
Emin olun restoranda kameraman arkayı bir göstersene, kimse yok.
Pa u školu je teško, ko ja te nogama na žulu.
Bir göster arkayı. Sadece o adam dinliyoruz.
Pa ko pa mu da
Abi bir adamın sesi böyle olur mu? Ben ne oldu? Ben bu gezide bunlara bir kafayı taktım ya. Ya bak neyse abi ben köfte yemeye devam ediyorum.
Neka je. Može to sa pavlakom,
Abi şükürler olsun. Yani 2 gündür köfte, börek, köfte, börekten sonra böyle vücudumuza sulu bir yemek girdi. İnanılmaz güzeldi. Bak böyle bir Namık Hadzi Bajriç Namık diye, Hadzi Bajriç Namık diye yine bu Başçarşı'da Sarajevo Müzesi var. Onun tam karşısında burayı görebilirsiniz. Böyle tencere tencere Türkiye'deki esnaf lokantası tarzında Bosna Hersek'in güzel sulu yemeklerini görebilirsiniz. Ama işkembeyi yine tekrar şiddetle tavsiye ediyorum. Bu 3 tane ayrı ayrı yemeğe biz ne kadar ödedik? Yaklaşık 290 TL gibi bir fiyat ödedik. Bence güzel bir fiyat. Yani fiyat performansı olarak lezzetliydi. Şimdi biz nereye gidiyoruz? Güzel yerlere gidiyoruz. Bugün hava biraz kapalı ama ben açığım. Hadi bakalım.
Bu meydandaki Sebil'in oradaki baş çarşı camide köşede o dondurmacı işte tatlıcı var. Onun önündeki sokaktan girdiğiniz zaman burada bir hediyelik eşyacı var. Gerçi burada her taraf hediyelik eşyacı ama burayı nasıl tarif ederim size? Yani şöyle yaklaş kameraman. Bakın sokakta WC Toilet yazıyor. Oradan bilirsiniz. Çünkü o tabelayı değiştirmezler. WC Toilet'e girmeden hemen o dükkan orada. Esnaf lokantası tarzında güzel şeylikleri var. Tavsiye ederim. Biz şimdi gidiyoruz. Şimdi bu Ferhadiye Caddesi'nden ilerlerken hemen Hüsrev Paşa Camii'nin hemen karşısında, zaten burası Hüsrev Paşa Vakıfı'yla diye geçiyor. Morikan diye bir yer var. Burada aynı zamanda da fotokopi diye de geçiyor. Çünkü kamerama şöyle bir dön. Bakın şurada o fotokopiyi görebiliyor musunuz yazısını bilmiyorum. Orada bir fotokopi çekiliyor. Sarı bir yazı. Şimdi oranın yakından detayını çekecek kameraman. Şöyle bir durum var. Siz buraya geldiğiniz zaman işte bu Türkiye'deki çoğu yerde olan bir han gibi bir şey. Burası zaten Sebil'in yanında da söylemiştim. Bir Osmanlı mirası gibi düşünebilirsiniz. Yani bu çarşının aynısı Tokat'ta Taşhan'da da var. İşte buradaki bu ev Erzurum'da Erzurum evleri miydi? Öyle girişte bir şey vardı. Ben yanlış hatırlamıyorsam orada var. Hani Türkiye'nin hemen hemen çoğu yerinde bu tip böyle Diyarbakır'da o kahvaltıcıların olduğu hanları düşünebilirsiniz. Hemen hemen hepsinin aynısını görebilirsiniz. Çünkü burası bir Osmanlı mirası. Üzerine basa basa söylüyorum. Buraya gelip burada kahvenizi içebilirsiniz, çayınızı içebilirsiniz. Kahve ile ilgili de size diğer videolarda güzel bir ayrıntı vereceğim. Türk kahvesini içerken elimizin tutmasıyla işte normal Bosnalılar nasıl kahve içiyor bunlarla ilgili detaylı bir ayrıntı vereceğim. Onu da göreceksiniz. Takipte kalın. Biraz sır veriyorum. Hepsini izleyin diye. Şöyle kameraman şöyle bir dolaşalım. Yani gördüğünüz gibi bir han. Burada oturuyorlar, kahveler içiyorlar. Eğer isterseniz de burada böyle bu kilimleri alabilirsiniz. Onlar milyonculardaki kilimler değil mi ya? Milyoncularda da satılıyor aynı kilimlerden. Ben halı kültürüm yok ama bilmiyorum. Abi mesela şu kameraman bir yaklaşsana. Abi şu milyoncularda var bunlardan ya. Ben çok milyoncularda var harbiden ya. Neyse ben o kadar halı kültürüm yok. Yani bu sektörde böyle aşağılamak gibi olmasın ama bir bilgim yok. Burada da böyle gelirsiniz böyle antika vari bir şeyler giymek istiyorsanız da kendinize böyle alışverişler yapabilirsiniz. Kameraman şöyle şeyler bana yakışır mı ya? Kadın mı?
Şu tarz şeyleri çok seviyorum ya. Şöyle şeyler yakışır mı bana? Yakışırsa kamerayı sallasana. Kamerayı salla. Ha. Yakışmaz ya bu. Bu kötü. Kumaşı iyi değil. Ha okey. I'm so hemen çıkıyoruz. Zaten de beğenmedim. Hadi çıkıyoruz buradan. İnsanlara rahatsız etmeyelim. Sadece ürünleri çekemezsiniz dediler. Bakın o fotokopinin de fotosu orada gözüküyor zaten. Buraya aynı zamanda da niye böyle bir hanın içerisinde niye bir fotokopi merkezi var? O da düşündürücü. Hadi gidiyoruz. Tatlılarımız geldi ama tatlıyı anlatacağım size. Bosna Hersek'te bir kahve kültürüyle alakalı size bir bilgi vermek istiyorum. Şunu şöyle bir karıştırıp öncelikle bir dökelim. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Bu yaklaşık böyle size iki kişi rahatlıkla içebilirsiniz ama tek kişiyle içebilirsiniz. Sıkıntı yok ama ayrıntıyı anlatmaya çalışıyorum. Mesela biz Türkiye'de kahveyi nasıl tutarız? Fincanı bu şekilde tutarız ve böyle içeriz değil mi? Hani mantık budur. Ama o günden itibaren Bosna Hersekliler bunların bir Avrupa özentisi olduğunu düşünerek ve Osmanlı'ya da özenerek hilal kısmında bakın ayrıntıya bakın. Hilal kısmını andırdığı için kahveyi şöyle yapıp içiyorlar. Yani ve böyle bakın şu anda kamerama şu elimi bir yakından bir göstersene bir. Üstten bir göster. Bakın şu anda hilal konumunu aldığı için Bosna Hersek'e geldiğiniz zaman hiçbir kahve fincanında kulp göremezsiniz ve bütün kahve fincanları bu şekildedir ve siz bu şekilde içerek Osmanlı'nın yani hilal olduğunu düşünüyorsunuz. Bence güzel bir bilgi verdim. Bana teşekkür edin. Beni destekleyin. Bana bir şeyler yapın. Hadi bakalım. Şimdi kahvemizin tadına bakıyorum. Oh. Şimdi bu bildiğimiz profiterol sırf burayı sevdiğim için malzemesi güzeldir diye söyledim. Bunu en sona bırakıyorum. Ben dün bunun krem pitasına yemiştim biliyorsunuz. Bunun adı ne diye? Bu da krem pita da bunun bir değişik adı var. Ha, bu sampita diye geçiyor. Krem pitayı dün yedim. O dünkünü biliyorsunuz. Bu sampita, bunun da güzel olacağını düşünüyorum ve ben tadına bakıyorum.
Abi kahve, krema sevenler veyahut da kahvedeki kremanın kalitesine özenip kaliteli olmasını isteyenler için Sampita'yı öneriyorum. Ama ben hala benim aklım dünkü krem pita'da kaldı. O krem pitayı mutlaka denemelisiniz. Bu da çok güzel ve kaliteli bir malzeme. Tekrar diğer tadına bakıyorum. Yukarıdaki parçacıklarla krem şanti kremayı ve altındaki o kek tanesiyle üçünü birden alırsanız tadı inanılmaz olur. Ama sadece yarısından alırsanız, böyle sadece üstten alırsanız krema biraz sizi rahatsız edebilir. Bilginiz olsun. Üçünden birlikte alırsanız güzel olur. Tekrar hemen deniyorum. Kameraman kızıyor, parmaklarını kapat diyor. Ben de alışkanlık. Kahvenin tadıyla Türk kahvesiyle öyle çok büyük bir aman aman bir farkı yok. Sadece size o kültürü anlatmak için şey yaptım. Kahve de güzel oldu. Bir de kameraman kızmadan hızlı bir şekilde bu profiterolün tadına bakıyorum ve kameramanla biz baş başa bunların tadını çıkarıyoruz. Video kapanıyor. <laughs> Abi soğan dolması yerken de anlattım ya. Malzemenin kalitesi her şeyi belirliyor abi. Yani profiterol dünyanın her yerinde yiyebilirsiniz. İnci Pastanesi'ne İstanbul'a selam olsun da. Ama kalite güzel olduğu zaman, malzeme güzel olduğu zaman hepsinin tadı inanılmaz oluyor. Bana afiyet olsun.